Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün Free Fire'da paramı harcayacağım. Haydi o zaman videoya geçelim. Kankiler, videoya geçmeden önce videoya like atmayı unutmayın. Çan tuşunun hepsini açın, abone olun, yorum atmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim 24.764 TL'miz var. Şimdi mağazaya girelim. Buradan karakter diyelim. Şimdi buradan en fazla iki tane karakter alabiliyorum. Tamam mı? Ben en sevdiğimden şunu alacağım. Bir tane verdim. Kuşandım. Sonra bunlarla oynayacağız. Başka arkadaşlar ne alsam? Bir de bunu alacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Kalan 4000 lira ile bir şey alabiliyoruz mu bakalım. Bakalım. Yoldaşa yemek alalım. Bir dakika. Düşür, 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 düşür. 4500. Ver. Tamam. 6 tane yem aldık. Şimdi bir dakika hocam. İlk aldığımız karakterle oynayacağız. İlk aldığımız karakter bu. Tamam, bunun animasyonu insin. İniyor mu? İnsin, bekliyoruz. Bunu alalım. Tamam. Bunu kuşanalım önce, ilk önce. Animasyonunu bekliyoruz. Okey. Şimdi. Evet. Bununla başlıyoruz ilk önce. Şöyle. Evet arkadaşlar. Like atmayı unutmayın videoya. Dediğim gibi. Şunu şuraya çekelim hemen. Bu duvar kırıcı adam. Haberiniz olsun. Siz de alabilirsiniz. Çünkü niye bugün attım bu videoyu? Daha fazla para birikmeyecek dedim bence. Çünkü 30 bin falan yapamadık. Maalesef ki olsun. Sizler için her videoyu çekeceğiz. İstediğiniz bir video varsa yorumlarda belirtin. Oyun veya başka tür şey varsa belirtin. Anladınız mı? Yoksa tamam diyeyim. Oynarım aga. Sıkıntı yok. İyi izlenen oyun olsun yeter bana. Çünkü ben kitlem şu an iyi değil. Kitlemi yükseltiyorum ben normalde. Tamam mı? Bu arada katıl butonunu açmaya çalışıyorum. Her gün uğraşıyorum sizler için. Siz videolara like atar mısınız? Takipçilerim, like atmayı unutmayın.
Bakın o kadar ben hastayım biraz. Dün de video attık, akşam 8'de yayınlandı. O videoda zaten benim sesimden belli. Salı gününe kadar video çekmeyeceğim. Bu video son şimdi. Hastayım diye iyileşirim inşallah. Ama bekliyoruz işte. Öldü. Güzel. Can basalım burada hemen. İlk arkadaşlar 1v1 girmişim, yoksa 2v2 girseymişim tek kalabilirdim oyunda. Çünkü adam çıkıyor oyundan ya da güzel oynayamadığı için ondan dolayı çıkabilir. Anladınız mı? 4 tane aldık şimdi. Son bir sayımız kaldı. Adı neymiş? Azizcan 22 5D. 5D ne alakalı lan? What? Yoksa 3D mi demeliydi? Ben ne diyorum ya? Tak kafa şimdi yiyecek ki. Hocam tak diye kafa attım, haydi ona ya. Bitti. Hocam şimdi biz ne yapacağız? Ne dedi ki? O iki seviye atlamış, güzel. Şimdi bunu yaptık, oynadık. Şimdi buna geldi sıra. Ama bir dakika, karakter, ödül ver bunu. Bunu da kuşan kuşan çık. Bir şey var, bir dakika. Ne var öyle, bir dakika hocam. Ne var ki? Unuttum. Şöyle başarımlara basalım. Yolumdan çekil. Aklama makinesi değilim ben. Bir yaşında kafadan vuruş. Kelle avcısı. Çok zor. Kafadan vuruş makinesi daha fazla. Oo. Bilge. Güzel. Tamam, başlayalım direkt. Video uzamadan başlayalım. Çünkü bu son videomuz. Ay. UMP bu bir de. Deagle. Biz Deagle diyoruz ama kısacası. Hemen bunu kuracağım aga.
Şöyle çık. Buraya pusalım. Adam oradan geliyor. Güzel. Oy. Canı bir onun attısı zaten. Güzel vurduk. Bu benim çalı adam olduğumu bilmiyordu. Şimdi gördü. Zaten çalı adam hiç gerekmiyor ki o kadar. Ne yaptın öyle kankim sen? Tam denk getiremedin galiba ama. Neredesin sen? Burada mısın? Arkamdaymış lan. Pusuyor. Oy kaç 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 kaç. Canım bir. Canım bir alamam he. Kahraman, kahraman adam nasıl aldım ya? Adamın kahraman kıyafeti var, alamadım ya. Sandım. Beni alamıyor ha bu. Kahraman ama alamıyor. Kahraman tabi oğlum. Kahraman kıyafeti var adamda. Oyunda satılıyor galiba ya. Satılıyor mu yoksa kahraman olduğunda mı veriliyor? Galiba satılıyordu eskiden. Şimdi satılmaz abi. At bakayım hadi kafanı göreyim. Bir şey yapamaz ki. AVM'li. Bas. İyi ki bastım. Nereden sıkıyor lan bu? Var ya ben onu bir görsem. Saplayacağım ona şimdi. Ne oldu tam kafana? Bak şimdi ama ya. İyile hocam bu. Oha yani. Ama da vuruyor beni. Buradan çıksana bot. Buradan çık. Korkak ya. Korkak abi. Korkak. Oha! Oha! Orada duvar var yani bak. Hile ya.
Kahraman oğlum tabi. Gel lan. Gel. Parçaladım kafanı. Yemin ederim öyle bir kafa. Ya bir git ya. Hile misin nesin abi? Ya hile ya.